Hanımefendilerin Cuma'ya gitmesinde bir sevap var mı? Ayrıca izleyicimiz Cuma'ya gitmeleri günah mı dedi hocam. Biraz böyle belki geniş bir açıklamayla açıklamanızı isteyebilirim.
O zaman şöyle söyleyeyim. O zaman iki tane hadis okuyalım. Ümmü Atiye validemiz, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan fıkıh öğrenen ve çok hadis rivayet eden bir annemizdir. O diyor ki, Umirna en nahruc fe nuhric el huyyada vel avatika ve zevatil hudur. Biz cuma bayramlarda hem cumaya bayrama çıkmakla emrolunduk, hem de bakın umirna en nahruc, biz çıkmakla emrolunduk, fenuhric ve ayrıca çıkartmakla emrolunduk, götürmekle emrolunduk. Kimi götürmek? El huyyada, hayız gören hanımefendileri. Hayız gören hanımefendi, hayızlı kadın. İki, el avatik, buluğa ermemiş. İşte 7 yaşını doldurmuş ama henüz buluğa ermemiş veya daha yeni buluğa ermiş diyelim 11 yaşlarındaki hanım kızlar, avatık. Daha ve zevatil hudur, yani evlenme yaşına gelmiş genç kızlar. Bunları cuma ve bayramlara götürmekle ve gitmekle emrolunduk. Gitmekle ne yaptık? Emrolunduk. Ve emmel huyyat, hayız gören kadınlar, yani cuma günü veya bayram namazı camiye, cemaate iştirak eden hayız kadınlara gelince feyeşhednel hayra ve davetel müslimin. Oradaki hayra ve Müslümanların duasında hazır bulunurlar. Niye? Oradaki müminler dua ediyorlar. Orada Cenab-ı Hak tesbih ediliyor, tenzih ediliyor, Kur'an okunuyor değil mi? İşte Cuma'da İmam Efendi namaz kılırken orada işte o hayır, o berekete ne yapıyorlar?
Tabii, tabii.
Hazır olup bunu duaya da iştirak ediyor. Oradaki duadan paylarını. Feya'tezilne musallahum. Ama namaz kılınan yerden, yani mescitten de ayrı bir kenarda duruyorlar. Bak, hayız olmasına rağmen camiye geliyor, namaz kılınan yerde değil de kenarda bir yerde duruyor.
Onlar da geliyor. Yani caminin avlusunda duruyorlar.
Avlusunda duruyor veya işte efendim bahçesinde duruyor ve o dualara ne yapıyor? Amin diyor ve orada Cenab-ı Hakk'ın inen rahmetinden, lütfundan, ihsanından nasipleniyor, payını alıyor.
Nasipleniyorlar.
Onun için ama namaz kılınacağı vakitte hayızlı kadın namaz kılamayacağından dolayı namaza katılmıyor. Orada duruyor. O nedenle hanımefendilerin cuma günü camiye gitmeleri eğer yerler uygunsa hiçbir sakıncası olmadığı gibi Hazreti Peygamber'in emrine ittiba ettiklerinden dolayı ecri ne yaparlar? Alırlar. Peki cumaya gitti, cumayı imamla beraber kıldı. Öğle namazı kılar mı? Hayır.
Çünkü o vaktin farzını kılmış oluyor.
Cuma namazını kıldığı vakitte Öğle namazı ne yapmış olur? Eda etmiş olur. Çünkü bir vakitte bir farz vardır.
Allah kabul etsin.
Evet, şimdi ikinci bir soru daha var. O da nedir? Cuma namazı kadına farz mı? Şimdi bazı insanlar, tabii ki zaten kısa söylüyoruz.
Çok kısa istirham edeceğim.
Cuma namazı hanımlara farz değildir. Niye? Çünkü sahabe döneminden itibaren hanımların bir kısmı cumaya katılırdı, bir kısmı da katılmazdı. Katılmayanlara aleyhissalatü vesselam da sahabede niye katılmıyorsunuz demedikleri gibi katılmamasının farz olmadığını, cuma kadınlara farz olmadığını ifade ediyor. Ne diyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Arba'atun la cum'ate aleyhim. Dört sınıf insana cuma yoktur. Kim onlar? Bir. El mar'atu, kadın. İki, vel memluk, köle. Üç, vel müsafir, seferi olan insan. Dört, vel marid. Bir rivayetinde de vassabi. Beş. Beşinci de sabi, buluğa ermemiş çocuklara cuma farz değildir.
Çocuklara. Hocam bunu sormadan edemeyeceğim. Aslında kısa olsun diye ben istirham ettim ama şimdi ayeti kerimede Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lissalâh ilâ âhiril âye. Ey iman edenler diyor ya, hani ey iman eden erkekler demiyor. Şimdi bunu çokça sosyal medyada görür hale geldik. Ayeti kerimede bu şekilde ifade edilmesi kafaları biraz karıştırıyor. Buna sığınanlar da çok.
Yok.
Onlara da bir şey söylesek.
Şimdi kısa dediğin için girmedim. Yoksa girilmesi gerekir. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Amenu kelimesi Arapçada cemi müzekkerdir. Yani çoğul ve müzekkerler için kullanılan bir sigadır. İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'ati. Cuma günü namaz için nida edildiğinde, yani ezan okunduğunda fes'av ila zikrillah. Allah'ın zikrine koşun. Bu da buradaki fes'av kelimesi, yani is'av kelimesi de cemi ve müzekkerdir. Vezerul bey' alışverişi terk edin. Buradaki vezeru kelimesi, zeru kelimesi de cemi ve müzekkerdir. Dolayısıyla cemi müzekker hem kadınları usul gereği hem de erkekleri içine alır. İlk bakışta usul gereği ey hanımefendiler, ey beyefendiler, cuma günü ezan okunduğunda, cumaya nida yapıldığında her şeyi bırakın ve cumaya gidin. Ancak Peygamber aleyhissalatü vesselamın görevi postacılık değil. Ya Kur'an'ı da açıklamak.
Eyvallah.
Ve enzelnâ ileyke zikra. Biz sana bu Kur'an'ı indirdik. Niçin? لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ.
İnsanlara kendilerine indirilen bu Kur'an'ı açıklayasın diye. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı ne yapar? Bize açıklar. Postacı değil, getirip zarfı size teslim eder, ondan sonra dönüp gider. Hayır. Hazreti Peygamber'in hem tebliğ etme, zarfı size teslim etme, hem de o zarfın içerisinde ne var, ne kastediliyor, neler emrediliyor, onu size ne yapar? Tek tek sözlü olarak da fiili olarak da açıklar. Peki buradaki âmenû'nun kadınları dışarıda bıraktığını nereden biliyoruz?
Az evvel okuduğumuz hadiste değil mi?
Biraz önce okuduğumuz hadisten biliyoruz. Bu bir. İkincisi de ümmetin icmasından biliyoruz.
Eyvallah.